senden başkasına muhtaç olmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, varlarını seven sayan haline getir. Ya Rabbi, her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin, çaresizlerin yanında yer almış bu aziz milleti, bu kadim milleti, bu şerefli milleti her türlü afetten, her türlü musibetten, sıkıntıdan muhafaza eyle. Ya Rabbi, Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette bizlere yardımcı ol. Tevvab isminle yapmış olduğumuz tövbelerimizi kabul eyle. Fettah isminle bizleri hem dünya hayatında hem ahiret hayatında feraha kavuştur. Baki isminle sonsuza denk Firdevs cennetinde yaşamayı bizlere nasip eyle. Mücib isminle yapmış olduğumuz duamızı, tüm yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle. Şafi isminle evinde, hastanede acil şifa bekleyen kardeşlerimize kalıcı şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, bugünümüz cennete vesile olsun. Bu Rabbi buradan ayrılmadan günahsız, tertemiz olarak ayrılmayı bizlere nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ses. Evet, şimdi gecemizi onurlandıran eski milletvekili Süleyman Gündüz'ü konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Saygıdeğer konuklar, metropoller insanları yalnızlaştırır. İnsanların yalnızlığını giderebilmesi için ilk yaptıkları iş kendi doğdukları bölgeye ait olan simaları aramaktır. Hatta bizler ilk görüştüğümüz bir insanla, ilk tanıştığımız bir insanla ona yönelttiğimiz soru şudur. Deriz ki, siz nerelisiniz? Çünkü ona doğduğu yer üzerinden bir ilişki geliştirmek, bir aidiyet duygusu oluşturma üzere kurulu bir diyalektiğimiz var. Oysa yapmamız gereken şey şu, adınız nedir? Biz adını sormadan önce nereli olduğunu sorarız.
Ve onun doğduğu yerle ilgili kendimize bir öykü oluştururuz ve oluşmuş olan öykümüzü ona anlatırız, hikayemizi anlatırız. İstanbul büyük bir metropol. Dolayısıyla burada hemşeri aidiyeti üzerinden bir araya gelmiş olmak son derece önemlidir. Bu organizasyonu tertip etmiş olan ilk kurucu başkanla ve arada geçen bütün başkanlara, Sayın Başkan Hasan Coşkun'un şahsında rahmeti Rahman'a ulaşmış olanlara Allah'tan rahmet, hayatta olanlara da esenlikler diliyorum. Sağlık ve esenlik diliyorum. Ve bütün yönetim kurulu üyelerine ve katkı veren herkese teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Şüphesiz bu gecelerin son derece önemli olduğunu, birbirimizle uzun zamandır büyük metropollerde yaşadığımız için haberdar olamadığımızı karşılaştığımız zaman birbirimizin halini hatırını sual etmiş olmamız anlamlıdır. Ayrıca vakfımız hem geleneksel motiflerle ilgili kültürel etkinliklerini bir taraftan yürütürken bir taraftan da insanların hayatlarına dokunuyor. Yani o öğrencilere katkılar sağlıyor. Dolayısıyla ben bu katkılara emek veren herkesi tebrik ediyorum. Size küçük bir hikaye anlatacağım. Aslında yaşanmış bir vakayı anlatacağım. Büyük mutasavvıflardan bir tanesi ki Ubeydullah Ahrari Veli, kendisi Taşkentlidir ama hayatını Semerkant'ta sürdürdü. İstanbul'un fethine çok önemli maddi katkılarda bulunmuş bir şahsiyettir. Ayrıca manevi katkılarını da unutmamak gerekiyor. Ona soruyorlar, diyorlar ki sen o kadar cömertlikte ileri gitmişsin ki bunu nasıl yapabiliyorsun? Aslında adam bir zanaatkar, çiftçi. Taşkent'te kendisine ait arazileri var ve orayı ekip biçiyor. Diyor ki ben ekinimi ekerim, onu biçtikten sonra aileme ait olanını ayırırım. Geri kalanı dağıtırım. Dağıttığımın iki mislini Allah bana veriyor. Ertesi yıl o iki misli dağıtıyorum, sonra dört mislini veriyor. Onu dağıtıyorum, sekiz mislini veriyor. Onu dağıtıyorum, benim Allah'la yarışmam mümkün değil.
Şunu unutmamanız gerekiyor. Eğer bir hayata dokunuyorsanız bilmiş olun ki o cömertliğiniz üzerinden Allah sizi çoğaltacaktır. Onun için vakıfların çok çok önemi var. Ben üniversite öğrencilik yıllarında Çaykara Vakfı'ndan bir burs alarak okumuş biriyim. Ve bunu unutmam mümkün değil. Yani öğrencilik yıllarımızda bize uzanmış olan ve hayatın diğer kesimlerinde uzanmış olan bir eli unutmak mümkün değil. Bundan dolayıdır ki eğer bir hayata dokunursanız bilin ki o hayatla birlikte siz de dönüşmüş olursunuz. Şöyle bir soru soracağım. Bir kaza atlattığımız zaman ne söyleriz? İlk söylediğimiz söz nedir? Duymuyorum. Verilmiş sadakamız varmış. Demek ki hayatımızı huzurlu, rahat, sağlık ve esenlik içinde yaşayabilmemizin en temel dinamiği bir başkasının hayatına dokunmaktır. İster bir sadaka olarak, isterse bir başka şekilde olmuş olsun. İnsanların hayatlarına dokunun. Onların hayatlarında sizin de öyküleriniz onların hayatlarına dahil olsun. Ben Hasan Bey burada öğrencilere yaptıkları katkıları anlattı. Gerçekten çok memnun oldum. Ama buraya çıkarken bana bir şey söyledi. Ben zamanımı dolduruyorum. Aslında bana bir selamlama konuşması dediler. Dediler ki birazcık bize Gazze'den de bahsedebilir misiniz? Şüphesiz biz buraya birbirimizle tanışmaya, birbirimizle uzun zamandır bu şehrin o arbedesi içinde birbirimizi görmediğimiz için görüp selamlamaya geldik. Yani bir sıla-i rahim yapmaya geldik. Sıla-i rahim ömrü uzatır. Kur'an ömrün ne uzandığını ne de kısalmadığını ne de uzamadığını bize bildirir. Ömrün uzaması şu demektir. Huzurlu bir hayat sürmek demektir. Sıla-i rahim huzurlu bir hayat sürmemize vesile oluyor. Bir hikayeyle kısacık bir de Gazze'den bahsedeceğim. 2002 tarihinde Siyonist İsrail rejimi Batı Şeria'ya saldırmıştı. O zaman bugünkü Gazze'deki hadiseler Batı Şeria'da, Ramallah'ta, El Halil'de, Kalkiya'da, Tulkarem'de, Cenin'de ve Nablus'ta yaşanıyor.
Ben de o zamanlar Dayanışma Vakfı Başkanlığı yapıyordum ve ilk defa bir İslam dünyasından bir sivil toplum kuruluşu olarak Siyonist İsrail ile Filistin arasında bir arabuluculuk yapabilir miyiz diye yola çıktım. Ve Ramallah'ta kuşatma altında, İsrail'in saldırıları altında Yaser Arafat'la buluştum. Filistin Devlet Başkanı Yaser Arafat'la buluştum. Tarih Nisan 2002. Onunla görüşlerimi anlattım. Dedim ki ben Siyonist İsrail ile Filistin arasında İsrail sorununun çözümü için bir arabuluculuk yapmak istiyorum. Bana katkı sağlar mısınız? Bir İstanbul süreci başlatmak istiyorum. Ve ona olan tecrübelerimi anlattım. Bunu büyük bir memnuniyetle karşıladı. Dedi ki bizden yana herhangi bir problem yok, biz sizi destekliyoruz. Ben tabii Yaser Arafat'la bir gece geçirdim. Ertesi gün çıkarken İsrail askerleri beni tutukladılar. Bir şeye böyle bir askeri zırhlı aracın içine yerleştirdi. Dedim ki efendim dedim, benim İsrail Dışişleri Bakanı Şimon Peres'le de bir randevum var. Oraya gitmek istiyorum. Şimon Peres'in ofisini aradılar. Dediler ki evet, böyle bir şahsiyetin bizden bir randevu talebi var. Saat 17'de Dışişleri Bakanımız Şimon Peres müsait. Şimon Peres'i şuradan hatırlayacaksınız. Davos'ta Sayın Başbakanımız, yani şimdiki Cumhurbaşkanımız ona one minute söylediği şahsiyet. O zamanlar İsrail Cumhurbaşkanıydı Şimon Peres. Neredeyse gelsin biz randevuyu oluşturmuş olalım. Ben de artık randevum var. Kendimi bir barış elçisi olduğumu İsrail askerlerine anlattım. Neyse serbest bıraktılar. Olay aslında uzun bir öyküsü var ama ben kısaca anlatacağım. Vaktinizi çok fazla almak istemiyorum. Şimon Peres'e gittim. Şimon Peres'e açık açık gördüklerimi anlattım. Söylediğim sözler şunlardı. Yani özetleyerek. Bir, Siyonist İsrail rejiminin ne kadar yıl olmasının bir anlamı yok. Burada kalıcı değil. Burada kalıcı değilsiniz. Bir başka şeyi daha söylemek isterim. Siz batılı ülkelerin yedi emini olarak burada bulunuyorsunuz. 638 tarihinden bugüne kadar, 1948 tarihine kadar Müslümanlarla Yahudiler arasında hiçbir savaş olmadı. Müslümanların savaşları daha çok Hristiyan dünyasıyla oldu.
Yahudiler her daim Müslümanların yönetimi altında özgürce yaşadılar. Bunlar için de size birkaç ülke sayabilirim. Mesela Endülüs İslam dönemi, mesela Fas, Tunus, Mısır, İran, Türkiye, Özbekistan. Yani Yahudilerin özgürce yaşayabildikleri, Müslümanların egemen oldukları coğrafyalar bu. Hatta en son Millet-i İbrahim Devleti de Osmanlı'dır. Osmanlı'nın mülkü altında Yahudiler son derece serbest ve özgürce bir hayat sürdüler. Ama 1948'den bugüne kadar Müslümanlarla Yahudiler, Siyonist Yahudilik arasında inanılmaz bir savaş var. Dolayısıyla sizin burada kalıcılığınız yok. Dedi ki bunu nereye bağlıyorsunuz? Dedim ki siz her an, her an şu Filistinli insanların üzerine bomba yağdırıyorsunuz ve onları katlediyorsunuz. Öldürüyorsunuz. Çocuk, kadın, yaşlı demeden. Mallarına çöküyorsunuz. Sularını alıyorsunuz. Ama bir gün onlar korku eşiğini aşacaklar ve sizin için bir ateş topuna dönecekler. Peki ne yapmamız gerekiyor dedi. Dedim ki empati yapmanız gerekiyor. Onlarla birlikte ortak bir geleceği beraber kuracağımız bir zemini inşa etmeniz lazım. Yani Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler ortak bir geleceği beraber kuracakları bir zeminin inşası. Bir özgür ve eşit yurttaşlar olarak. Bunu nasıl yapacağız? Dedim ki Çaykaralılardan örnek almamız gerekiyor. Dedi ki bu Çaykaralılar kim? Dedim ki bu Trabzon o zaman Dernekpazarı şey, yani ben Çaykara doğum yerimizde Çaykara yazdığı için bu Çaykaralılar kim ve ne özellikleri var? Dedim bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti nerede bir etnik problem varsa oraya Çaykara havalisindeki insanları gönder. Örnek vereyim. Gökçeada İlyos, Hatay Kırıkhan, Bitlis Tatvan, Van Özalp'ın bir köyü, Kıbrıs Dipkarpaz. Hepsi ya Kürt, ya Arap, ya Rum. Etnik problem olan coğrafyalara Çaykaralılar gidiyor. Ve enteresandır. Yani bizim toplum, ben Dernekpazarı daha sonra ilçe olduğu için Dernekpazarı da buna dahildi. İlginç olan şey şu, asla değişmeden toplumla barışık olarak o toplumu yönetme becerisi. Bu müthiş bir meziyettir. Dolayısıyla burada olanların böyle farklı bir meziyetinin var olduğunu en azından Şimon Peres anladı. Söylediklerinde haklı çıktı.
7 Ekim 2023 sabahı saat 6.30'da müthiş bir olay oldu. Öyle bir sadece 5 saat sürdü. İnanılmaz bir olaydı o. Ve tarihin aksı değişti. Artık yeni bir tarih var. 29 Mayıs 1453 İstanbul'un fethi nasıl bir çağ kapatmış ise 7 Ekim 2023'te aynı şekilde bir çağın kapanmasına vesile olmuş. Bundan sonrası sadece Siyonist İsrail'in yapabileceği tek şey insanları öldürmektir. Çocukları öldürmektir, kadınları öldürmektir, yaşlıları öldürmektir. İbadethaneleri, kilise veya cami fark etmiyor veya hastaneleri tahrip etmektir. Artık dünya müthiş bir değişim yaşıyor. Milyonlarca insan her gün sokaklara doluyor. Her gün, her gün Siyonist İsrail rejiminin yaptıklarının aleyhinde muhteşem gösteriler yapılıyor. Dünyanın bütün dillerinde Gazze'de yaşananlar bütün insanlığa bildiriliyor. İnsanlık onlardan haberdar ediliyor. Bakın çok ilginç olan bir şey var. Güney Afrika Cumhuriyeti Müslüman bir devlet değil. Evet, içinde küçük bir azınlık Müslümanlar var. Ama Güney Afrika Müslüman bir devlet değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde, yani Avrupa Adalet Divanı'nda İsrail'in soykırım yaptığına dair dava açtı. Ve soykırım kavramının mucidi olan Yahudiler şimdi orada sanık sandalyesinde oturuyorlar. 7 Ekim 2023 tarihi, o 4-5 saatlik olay yeryüzünde Siyonist Yahudiliğin bütün bir oluşturduğu, 75 yılda oluşturduğu o düşünceyi yerle bir etmiştir. Artık bu andan itibaren, yani 7 Ekim 2023 tarihinden itibaren yeryüzünde Siyonist Yahudilik için hiçbir güvenli alan yoktur. Peki 7 Ekim'de ne oldu? Ya Siyonist Yahudilik 75 yılda bütün dünya Yahudilerine Yahudiler için şöyle bir düşünce oluştu. Yeryüzünde Yahudilerin güven içinde yaşayabilecekleri tek coğrafya İsrail'in işgal ettiği Filistin coğrafyasıdır. Buradan başka hiçbir coğrafyada Yahudilere bir güven yok. Onun için bütün Yahudilerin oraya gelmeleri gerekiyor. Çünkü Aşılmaz duvarlar var, delinmez demirden gök kubbeler var. En ilkel yöntemlerle aşılmaz duvarlar aşıldı, delinmez gök kubbe delindi. Bundan dolayıdır ki iki dünya savaşını bir devlet inşası için çıkartmış olan Siyonist Yahudilik bütün dünyayı ateşe vermiş olsa o yerle bir edilmiş olan karizmasını, yerle bir edilmiş olan duruşunu bir daha geriye geri getiremeyecek. Evet, bugün Gazze'de ki çok yakın bildiğim bir yerdir, 2006 tarihinden 2015 tarihine kadar İsrail, Siyonist İsrail rejimi her ne zaman Gazze'ye saldırmışsa ben Gazze'de Gazze'lilerle beraberdim. Mısır'la olan ilişkilerimiz bozuk olduğu için 2021 tarihindeki saldırıda orada olmamış oldu. Ama şunu söyleyebilirim. Bu bir afaki şey değil. Siyonist İsrail rejimi Gazze'de meleklerle savaşıyor. Siyonist İsrail rejiminin bundan hiçbir şey kazanamayacağının tek işareti var. Çünkü zaferi ölen çocuklar kazanıyor. Ama geride kalan insanlar için de şunu söyleyebilirim. Dün Srebrenica'da, yani Bosna Hersek'te Srebrenica'da, bugün Gazze'de öldürülen çocukların günahının karanlık gölgesi zaman ve mekanı aşarak kıyamete kadar bütün insanlığı takip edecek. İnsanlık Gazze'de sınanıyor. Hepimizin insani duruşumuz Gazze'de sınanıyor. Hayatımıza insan olarak devam edip edemeyeceğimiz orada sınanıyor. Milyonlarca insan sokaklarda ve şunu söylemek isterim. Konuşmalarınızda eğer Gazze'siz bir cümle kuruyorsanız zayidir. Gazze Müslümanların onurunu yeniden ihya ediyor. Gazze bütün insanlığın vicdanını yeniden ayaklandırmış oluyor. Gazze ile beraber insanlar insan olduklarını hatırladılar. Dolayısıyla hepimizin o öldürülen çocuklara ödenecek bir borcumuz var. Noktalıyorum. Ne iyi etmişsiniz de gelmişsiniz. Burada hep beraber olduk. Ben sizin dokunuşlarınızla inşa olmuş olan bir insanım. Benim hayatımın bütün öyküleri sizin hayatınızın öyküleriyle eşleştir. Bana bu fırsatı verdiğiniz için ve sizlere seslenme ve beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlık ve esenlik diliyorum sizlere. Sayın Başkanlara çok teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna da başarılar diliyorum onlara da. Efendim, Hakka emanet olunuz, Allah'a emanet olunuz.
Konuşmalarından dolayı Süleyman Güner'e teşekkür ederiz. Şimdi bu gecede aramızda olan Güngören Trabzonlar Derneği'ne bizleri yalnız bırakmadıkları için
Sayın Başkan İbrahim Yılmaz, Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Mutlu, Mehmet Taş ve Mehmet Sarıalioğlu'na çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Aramızda Dernekpazarı Belediye'mizin başkan adayları mevcut. Mehmet Erdil, Mustafa Cansız, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir mesajımız var Trabzon'dan, çoğu uzaklardan. Dernekpazarı Merkez Mahallesi Muhtar Adayı Mehmet Düzenli'nin tebrik mesajını iletiyorum. Düzenlemiş olduğumuz kültür gecemize rahatsızlığımdan dolayı katılamadım. Evlatlarınız için organize ettiğiniz bu gece güzel program hayırlı olsun. Dernek pazarımıza hayırlara vesile olsun. Tüm hemşerilerimi sevgi ve selamlarımla gönderiyorum. Muhtar adaylığı için desteklerinizi bekliyorum. Mehmet Düzenli. Şimdi Şirin Dernek Pazarımıza manzaralar eşliğinde biraz gezmeyi düşünüyoruz. Ne dersiniz?
O zaman sizleri dernek pazarından görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Birazdan yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teknik sorunları giderip daha iyi bir yayın için bizi takibe devam edin.